Evet. Görüyorsunuz.
Merhaba Mustafa Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız? Ya bu bir Yalın Ayak Mahallesi'nde sürüklenen bir köpeğimiz vardı. Sizle iletişime geçmiştik.
Evet, haberim var.
Onun tutanaklarına tanzim ettik biz.
Söyledi arkadaşlar.
Öyle bir olumsuz bir olay yaşadık. Köpeğimizi de getirdik. Bir köpeğimizi görmek isterseniz.
Tamam, hemen alalım. Tabii.
Köpeğimiz şu şekilde ayaklarından yaralı.
Hı hı.
Pati kısmında biraz kanama mevcut.
Tamam. Tamam arkadaşlar.
Tamam. Gel gel. Nereye? Tamam.
Ee, bize Haydi polislerimiz e, tutanaklı bir şekilde teslim alıp bizlere teslim etti. E, bu köpeğimiz elektrikli bisikletin arkasından sürüklenmiş, e, yaralar almış ve e, bu yaralar neticesinde nekrotik odaklar ve deri lezyonları oluşmuş. E, geldiğinde göğüs altında e, derin yaralanmalar vardı. E, bu e, açık yara tedavileri uygulayarak e, köpeğimizi tedaviye başladık. E, derilerin e, çevrelerinde, e, üzerlerinde e, nekrotik odaklar vardı ve e, tüylerinde dökülmeler ve e, göğüs altında da derin yaralanmalar vardı. E, biz açık yara tedavisi yaparak e, bu e, deri lezyonlarını sönümlemeye çalıştık. Daha önce de e, bazı açık yaraları varmış. Çünkü onlar e, kurumuş ve daha üzerinden vakit geçmişti. E, bu ilk yaralanması değil. E, Bize getirildiğinde açık yaraları olduğu gibi e, kurumuş ve daha öncesinde e, darbe almış e, bir e, can dostumuz. Şu anda sadece derin yaralanmalar kaldı e, ve diğer kısımlarındaki yaraları e, sönümledik. Ve e, derin yaralanmalar da aşağı yukarı e, bir hafta içerisinde onlar da kapanacak. E, halsizlik, iştahsızlık e, vardı ve genellikle ürkek olduğu için herhangi bir e, şekilde insana yaklaşmıyordu. E, şu anda ise e, gayet bize e, ılıman bir şekilde yaklaşıp e, koşup oynar bir vaziyete geldi.
Hanimiş. Hanimiş gel. Ah. Gel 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 gel. Ah. Gel gel gel. Aferin kızıma. Gel.
İlk geldiğinde çok halsiz e, bir şekilde gelmişti bize. E, çok da masum bir şekilde <laughs> geldi bize. E, biz de ismini Masum koyduk. E, şu anda tedavisi güzel, e, iyi aşamada. E, sahiplendirmeye uygun. Sahiplenmek isteyen e, bu canlarımıza iyi bakmalarını her zaman için e, bekliyoruz. E, sahiplenmek yani herhangi bir esirgeme yurdundan bir çocuk alırcasına onlara imtinalı bir şekilde davranmalarını ve hiçbir şekilde zarar vermeyecek, e, kendi çocukları gibi bakacak e, kişileri buraya bekliyoruz.
Kızım gel.
E, Masum e, çok hiperaktif çıktı. E, şu anda e, koşuyor, oynuyor, hatta onun hızına yetişemiyoruz diyebiliriz.